Sayın seyirciler, şimdi İztuzu plajındayız. Burası muhteşem bir manzaraya sahip bir yer. Tabii yıllardır ben Ortacalıyım. Ee, İztuzu plajına hep gelirdik ama bir tuz ocağı olduğunu duymamıştık. Bunu duyduktan sonra incelemeye geldik ve bugün de bizzat gördük. Şimdi gördüğünüz gibi tuz ocakları. Bir tarafta deniz, şöyle gösterelim İztuzu Denizi. Ve bu önümüzdeki iç göl, iç deniz. İşte buradaki denizin alçalıp yükselmesini değerlendiren o zamanki insanlar, bilim adamları bu kot farkını değerlendirerek buraya tuz ocakları yapmışlar. İşte şurada görmüş olduğunuz gibi su kanallarıyla denizin suyu buraya geliyor ve burada havuzlar yapmışlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.